Herkese merhaba. Kanalımda hoş bulduk. Yalı çapkını kamera arkası eğlenceli görüntülerimiz geldiğini yalı çapkını herkesi şaşırtan kamera arkası fotoğrafları sizlerle de bölüşüyorum. Yalı çapkınında neler baş veriyor Arkadaşlar herkesi şok eden yeni görüntüleri sizlerle paylaşıyorum. Yalı çapkının setini en eğlenceli kamera arkası fotoğraflarını sizlere sunmaktayım. Herkesi şok eden görüntüler sizlerle görüşmekteyim. İzlemede onun arkadaşlar. Yepyeni setimizden kamera arkası fotoğraflarımız gelecek. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve